Selamun aleyküm dostlar. Slot oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Ben Kemal.
Ben Özgür arkadaşlar.
Geldik sizlerden gelen Max Win serimizin bir gününde yeni videolarla beraber, Sweet Win ile beraber.
Ananı satayım. 10 saniyeden az para kazandır. <laughs> Evet, 16 saniyeden az para kazandır adlı çalışmayı.
<laughs> Ya çok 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 tatlı bir para kazanma şekli ya.
2 TL'ye 6K.
6300 TL.
Yakışır. Hayırlı uğurlu olsun.
Yani bundan sonra bir 1000x daha atacağını sanmıyorum ben ama yani 2 TL'ye 6300 TL'de tertemiz kazanç kardeşim.
Atabilir.
Helal hoş olsun. Şu ekran bile tatlı yani.
3000x güzel bir ödeme şekli.
Ama 50 <laughs>
1.30 kuruşa <laughs> 65 TL ödemesi saçma.
saçma.
Neyse. Videomuza girdiğinize göre, bu videoyu hala izliyor olduğunuza göre, buraya kadar da geldiğinize göre bir like hak ettik sanki ha. Ananı sikeyim.
Aa, bir 1000x daha.
<laughs> Attı vallahi.
Vay amına koyayım. Yani bunu da benim söylemem çok hatalı bir şey.
<laughs> Hayırlı olsun. <laughs>
Ben bir oyunun içinde 10 spinde 3 tane 1000x gördüm. Doğru. Sen de vardın.
Evet. Evet, ben de. Bu oyun ilk çıktığında yarım saat sonrasında maksimum aldığımız ekrandan bahsediyorsun.
Evet. <laughs>
<laughs> Bundan da bahsedeyim. <laughs> Neyse tamam.
Ama Gates of Olympus Super Scatter'da bunu yaşayamadık. Neden?
Kral onda zamanı var.
Kaplumbağa deden.
<laughs> Dediğinizi duyar gibiyiz arkadaşlar.
<laughs> Evet, o Athena severim.
Benim sevdiğim oyunlar. Ben normalde bu kahpeden hiç hoşlanmıyorum.
Bak bu oyunu da Sugar Rush'ı ben Özgür bana sevdirdiyse ben de bu oyunu Özgür'e sevdirdiğimi düşünüyorum yani.
Evet. Evet evet.
Athena, 1000, Athena, düz Athena, anam babam usulü Athena. Biz bu oyuna ne deriz? Wisdom of Nurdan.
Allahsız karı.
Allahsız karı.
<laughs>
Moderatörümüz arkadaşlar. Sağdaki hanımefendiye kendisi çok benzediği için adını <laughs> benziyor mu?
Yalan. Nurdan abla türbandan anasını satayım.
Benziyor.
Benziyor. Sarı saçları var. Bize bir kere <laughs> yapmıştık, göstermişti.
<laughs>
Ama yani şöyle bir hatunum olsa kral evlere saklarım yani.
Çıkarmazsın değil mi evden barktan?
Aynen öyle.
Evet neyse sakin ol. <laughs>
<laughs> İyi değilsin. Neyse biz bir karaya gidip geliyoruz arkadaşlar.
Dostlar bu arada oynadığımız, önerdiğimiz RTP oranları.
<laughs> Ay onunu sikeyim.
Aa, çok tatlısın, çok tatlısın.
Ekranın tatlına bak.
Yüksek siteleri yorumlar kısmına hey linkimi bırakıyorum. Yorumlar kısmında bulamazsanız kanal profilime giriyorsunuz.
Tabii ki.
Daha fazlasına tıkladığınızda orada oynadığım siteler ve Telegram adresim mevcut. Telegram'a buyurun buyurun çıkın çıkın gelin. Ah şu çarpanlara ben 1,5 yıl önce böyle bir yıl önce
Seni yerim lan karı. Siktir edin işte, aldı bir kere.
aldım. Bir kere aldım yani.
<laughs> 240 beta aldı yani arkadaşlar, güzel.
<laughs> Bak Betü de hatırlıyor.
400x. Sen 400x'i tekte almıştın.
Vay Allahsız.
Sen de şu sol köşeye koymuştun. İlk çarpan öyle koymuştun.
Evet, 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 evet. Ağzımda yemek vardı.
Evet.
Püskürtecektim.
Ben mutfağa bardak bırakmaya götürdüm.
Ne?
Şöyle yaptı. Özgür, Özgür, Özgür. Boğuluyor falan sandım. İçeri bir girdim, Maxwell alıyor.
Yine bir canlı yayındayım arkadaşlar.
O daha iyiydi.
Yine bir kasamı katlamışım.
Boğulsa daha üzülürdüm yani. <laughs>
Farklı bir siteye geçmişim. Orada şansımı deniyorum.
Maxwell.
Baba bir koydu ekrana. Ama ben 3 saat uğraştım ya. 50 bin lirayı biz o gün kaç bin lira yaptıydık?
Hayırlı olsun. Kral o gün ortalama 2,5'un üstüne çıkartmıştık, evet.
Çok para yaptıydık. <laughs> Yani benim kumar oynayıp da bu kadar zevk aldığım, böyle para kazandığım nadir yayınlardandır.
2,5 milyon. Nadir yayınlardan biri.
Keşke o yayını bulsam da tekrardan size izletebilsem. Arkadaşlar ama bizim gettomuz şudur. Site değiştirerek oynarız. 6 ay önce oynadığımız site şimdiki siteyle farklıdır. Şansımızı farklı farklı sitelerde deneriz.
Siz de böyle yaparsanız en azından kazanma oranınızı artırırsınız. Çünkü arkadaşlar burası bir kumarhane ve burası siz kaybettiğiniz zaman para kazanacak diyoruz. Bu modda oyna, bu kafayla ilerliyoruz. O yüzden hani oynamış olduğunuz sitelere yorum yapmıyoruz. Hani şu site iyidir, şu site kötüdür muhabbetine girmiyoruz asla. Devamlı olarak oynadığımız sitelerde değiştiriyoruz. Görmek istiyorsanız YouTube profilimizde hem Telegram adresimiz hem de oynadığımız sitelerin linki var. O linki bir yere kopyalayabilirsiniz. Kopyaladığınız zaman biz oralarda zaten hani yayında olmasak veya video çekmesek bile orada RTP oranları yüksek siteleri sizlerle takipçilerimize paylaşıyoruz zaten. Ki bunu da seviyoruz, bunu yapmayı, doğru mu?
Tabi tabi insanları uyarmak lazım.
Bu bizim hoşumuza gidiyor.
Çok çok şaklaban çıkmış. Vallahi billahi donunuzda göt kalmaz.
<laughs> Götümüzde kalmaz olmasın o.
<laughs> Yok, donda göt kalmaz.
Yani bunu şunu
Eriye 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 o don ne olur?
gider.
Yani genişler yani.
Osurursan gider yani. Devamlı gelişler. Hani bunu da şuna dayanarak söylüyoruz. Yani 6 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. 6 yıldır ortalama yayınlardayız ve 150'den 200'den fazla site görüp farklı farklı ülkelerde belki 30-40 taneden fazla kumarhane gezip bunları tecrübe etmiş biri size konuşuyor arkadaşlar. Kemal ve Özgür. Hani bunu da herkesten duyamazsınız açık konuşmak gerekirse.
Evet. Bayağı tecrübe ettik arkadaşlar.
Lan iyi konuştuk ha dayı. Anasını sikeyim.
Yani bak şuradan gel Batum'a gidelim.
<laughs>
Batum'da Prenses Kasinosu'ndan tut. İşte Sheraton'undan, Radisson'undan falan filan. Oradan git Karadağ'da Merit'inden.
Kendiliğinden gelen müzik orospu çocuğu bize ne <laughs> Kahpenin oğlu.
<laughs>
<laughs> Sinirlendim şu an bak.
Yani bu videoyu izleyen birçok insan da senin gibi sinirlenmiş olabilir kanka.
<laughs> Kendiliğinden geliyor ya.
Kendiliğinden gelmiş.
Kendiliğinden gelen.
Kıbrıs'ta da kumar oynayabilirsiniz. Kıbrıs'ı Özgür'le biz ayrı severiz. İkinci vatanımız diyebilir miyiz?
Aynen öyle, ikinci vatanımız.
Zaten yavru vatan diye geçiyor tedavülde. Biz de kumar konusunda.
Ha tabii ki bir kere şey yapmıştık.
<laughs>
Hata edip arabayla gitmeye çalışmıştık. Tavsiyemiz değildir arkadaşlar.
Evet, arabayla kesinlikle Kıbrıs'a gitmeye çalışmayın.
<laughs>
Yani yorulursunuz. Baba adam akıllı hangi şehirdeyseniz, hangi ülkedeyseniz binin uçağınıza tertemiz. Kıbrıs'ın yolları taştan deyin gidin. <laughs>
Aynen öyle, sıra sıra taştan, Kıbrıs'ın yolları taştan bebeğim.
Arkadaşlar şimdi ben Kıbrıs'tayım. Özgür çıktı geldi uçakla. Özgür'ü almaya gidiyorum. Abi konum beni yanlışlıkla beş parmak dağlarına soktu. Dağlardayım ama tavşanlar sekiyor. Kimse yok. Tek şerit yol.
Şu siktiğim minik saat artık.
Altıma sıçmıştım. <laughs> Geldi bu ekran o ekran. Aa.
Bence son spin verecek. Kral bu oyunun başı ya da sonu ya.
Yani.
Ben daha kolay kolay ortada yakaladığımı hatırlamıyorum.
Değil mi? Uzattı. İşler karıştı. <laughs>
İşler şu an karıştı işte amına koyayım.
Şu an her şey değişti.
Bak bu spin gelirse yine son spin gelmiş olacak.
Filolutla bir çekiyor la.
Evet şimdi gelecek bak son spin sayacağız bunu.
Maviler.
Aa patladığımını koydum. Aa geldi şimdi soldan.
12 bin lira paraya. Bak 15 bin lira para.
Soldan indi. Ananı satayım. <laughs>
<laughs>
Neyse baba biz de müneccim değiliz yani bilemeyiz.
Nereden bilek pezevengin ne aratacağını. <laughs> Ama son spin atarsa hala bir haklılığın var yani.
At artık amına koyayım.
Karpuz. Karpuzun ardına moru seversin.
Mor yakışır.
Tertemiz.
Bu yakışma üzerine.
Oğlum ne kazandın lan?
<laughs>
Nasıl becerdin de nasıl kazandın lan bu parayı?
Vay amına koyayım. Dur bakayım.
Ay, herhalde 30 liraya şu 34 çarpanla 1000 lira kazandığını mı attı arkadaş bize?
Abi nerede bu 1000x amına koyayım?
Ama 200 lirayı iyi para olarak düşünmüş olabilir.
Bilemem. Vallahi Zehra'yı bıçaklarım.
Zehra'yı bıçaklarım.
Şerefsizim. Zehra şimdi bayadın. <laughs> Arkadaşlar hayırlı olsun demek düşüyor bize.
<laughs> Hayırlı olsun.
Yani hayatımızdan birkaç dakika çaldın Zehra, Allah razı olsun.
Demek ki güzel para olarak düşünmüş ama. Aha! 1000 mi bu?
Şimdi 1000 Xmas.
1000 Christmas mı?
Xmas. Christmas değil. Gates of Olympus Xmas 1000.
Ha, Xmas.
Bu Gates of Olympus'un da anasını bacısına vurayım. Dün bir tane düzünü oynayayım dedim. Hani yeni oyunlar çıktı ya, millet hep onu oynuyordur falan filan diye.
Ha. Düz oynanmaz.
Baba düzü oynanmazmış ya.
Yenilerden sonra düz oynanmaz.
Sadece iki alım yaptım. Sonra dedim ki bundan kaçılmalı.
Yenilerden sonra kesinlikle düzünü tavsiye etmiyorum biraderim.
Ama intikamı Super Scatter'da aldım baba.
Ha, iyi bari. Yani düzünü ben de öyle bir hata yaptım.
Baba.
Yenilerden sonra oynadım. Ha, düz oynanmaz ya.
Tadı kaçmış. Ya abi şimdi şöyle bakıyorsun ödemiyor ya.
Tadı tuzu kalmamış. Ay.
Vın kayacaksın.
Ay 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 ay. Tabii canım oyun mu yok? Değiştir. Git balıkçıda farm at.
Aynen öyle.
Git Hexav Gaming oyna. Magic Pig oyna. Seni pis küçük domuz.
Onlar <laughs> da oynanır mı bilmiyorum.
Ha, Hexav Gaming'e çok bulaşmayın arkadaşlar. Genelde çok nadir ödeme alırsınız ama alınca da yani milyonlarda vurabilirsiniz.
Ananı sikeyim.
Ay 3000 lira.
Bunda ilk defa 1000x'i sen de görüyorsun değil mi?
Harbiden ben de ilk defa buzlu muzlu gördüm.
Kral ama güzelmiş. Helal olsun yapıyorlar.
Tatlı bir X yapmışlar.
Bu pragmatik yapıyor amına koyayım.
Bu pragmatik insanı büyülemeyi bir şekilde beceriyor. Baksana şuna.
O zaman bir sigara yakarım kral.
Yeter daha yakma lan. Yak.
Baba bugün de bir paket sigaranın 45 dakika sonra sonuna geliyoruz.
<laughs>
Dede verdim 1000x eyvallah. Kral.
Devamı ne olacak?
He.
Şuraya bir 1000 lira attı adam, 1000 lira daha kazansın.
Milletin uykusu geldi.
Pezevenk.
Nasıl esnediysen. Videonun yorumlarında şu an Kemal uykum geldi diye görüyorum yani.
Aa. <laughs> Herkes yorumlara yazar mı? Uykumuzu getirdin.
Aha iyi. Bir 3000 lira daha yazdı şükür. Şükür.
Doğru lan 3 liraya bin. Bak lan sen matematik zehir. <laughs> Akıyor yine matematik.
<laughs> 1005x var.
<laughs> O biri atmamış olsaydı şu an yani küfür kıyametti burası, anladın mı?
Bir 1000 daha atmadı. Yani sıkıntılı ekranlardı. 400 liraya ne kazanacaktı? 149 lira.
Onu bile kazanamayacaktı belki.
<laughs> Doğru, onu bile kazanamayacaktı.
Neyse <laughs> biz bir sonraki videomuza geçek hele, yoksa sinir krizine gireceğim. Hemen hızlıca.
Dedenin yine bir kahpeliği arkadaşlar bu yani. 1000x atıp da 6000 lira ödemesi, max win yazmaması.
Şerefsizlikten başka bir şey değil.
Oo, bet mükemmel.
Bet harika, evet.
Farm mı bu?
Bet farm muhtemelen.
Muhtemel bence de.
Çünkü şeyden başladı, düz başladı ya.
Her baba yiğidin harcı da değil.
Daha doğru.
<laughs> Yani
Bu son videomuz canlar. Kanala abone olup videomuza bir adet like'ı çok görmeyin diyoruz dostlar. Ananı sikeyim. Morun patlaması için morun gelmesi gereken ekranlardan biri.
tertemiz 686 yani ama 22.000.
Ama morun patlaması için mor gelmesi lazım.
Yani. <laughs>
Niye yapacaksın, otur evinde ya. <laughs> Maviler.
Şimdi sen şuraya gideceksin. <laughs>
<laughs> Ne yapacaksın ya? Otur evinde ya. Kardeşim hayırlı olsun. Şimdiden ne ödedi bilmiyorum.
Ama güzel ödemiştir diye tahminler ediyoruz.
Kafadan bir 100 bin lirası vardır diye düşünüyorum. 100 bin lira civarı bir şey olması lazım. Olsun kardeşim.
Vaa, uzattı. Bence de. 100-150 olsun.
Hani şunu izlemeye değer olması için 100 bin lira.
Tahmin edeyim mi? 185 bin temiz.
Ben 80 bin ve üzeri demek istiyorum.
Aa, uzattı.
Ya yok, 90 bin değil.
<laughs> Tamam, fikirler.
Yok. Dur.
Bir daha uzatır şimdi. Sen tahmin etmeye devam et.
<laughs> Reis ben o zaman sadece 90 bin demek istiyorum.
<laughs> Düşün düşün canım.
90 bin ve üzeri.
<laughs> Bir tane öyle video var, tamam mı? Karısıyla video çekiyorlar. Böyle slime gibi bir şey sıkıyorsun, içindeki renk belli oluyor. Adam önce rengi söylüyor, sonra sıkıyor. Kadın da tam sıkarken rengi söylüyor, hep doğru biliyor. Adam bir çıldırıyor, bir çıldırıyor. 25'te buradan. Seninki de öyle oldu yani.
Benimki 90 bin ve üzeri demek istiyorum.
Ben 185 bin temizi var diyorum.
Bakacağız.
Bakacağız.
Hayatımız buna koyayım iddia olmuş, kumar olmuş. Bu ne lan birader?
Bu ne lan birader?
Bu ne lan?
Ama dikkatli, dikkatli ve mantıklı oynadığın zaman kumarda heyecan her zaman var.
Taş kağıt makas. Evet.
Gidip yarım 15 dakikanın, yarım saatin, bir saatin içinde batarsan yüklediğin her paraya bu şekilde bakıyorum ben. Yani miktar önemli değil. Batarsan salaksın abi.
Bir kere daha uzattı yaraydık.
Ben bir kumarhaneye girdiğim zaman bu casinoda olsun, sitelerde de olsun bu şekildedir.
1900 total amına koyayım.
Minimum 2 saat kumarımı oynarım. 90 bin.
80-90.
Aynen.
Hani buradan sonra ödeme yapmaması lazım. Benim totemin tutması için.
<laughs> Ve
Umarım tutar kankam. Güzel kazanmışsındır.
morlara gider mi bu ekran?
Zor.
Ay.
Zor baba. Maviler gelirse şükret.
Ay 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 ay. Karpuza gidip sonra morun gelmesi <laughs> lazım.
Evet. Elmalar falan var sırada da.
Aynen, kalp malp patlar, o zaman milyoner olur. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz kardeşim. Bence yani 225 TL bete göre de bence 95K gibi güzel bir rakam.
Ya bir de farmdansa çok temiz bir uzatma daha.
Bence farmdı ya bu oyun. Çok uzatma verdi.
Bence de farm.
Bir yerden sonra keseceğini düşünüyorum. Çok fazla sweet'te uzatma almak da iyi değil, biliyor musun?
Tabii.
Hani max alacağın uzatma 2 bana. Bunu sen belirleyemiyorsun tabii ki ama hani 3 ve 4 olduğu zaman bokuyorsun.
Ay. Bir önceki ekran alaydıydı. Gördün mü lan girişte kaç x ödediğini?
Vallahi görmedim.
Tamam kahpe.
Canlar videomuz <laughs> buraya kadar da kardeşimizin kısmetini kesmiş gibi oldu ama <laughs> kendisine hayırlı olsun diyoruz. Kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize çok ama çok dikkat edin.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.